Şimdi Mersin'de de on dört terör örgütü DEAŞ şüphelisinin yakalanmasına yönelik şafak operasyonu düzenlendi. Operasyona ilişkin tüm notlarıyla Birgül Yazıcı karşımızda.
Mersin İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri terör örgütü DEAŞ'ın eylem ve planlarını deşifre edebilmek için kapsamlı bir çalışma başlattı. Bu çalışmanın ardından e, terörle mücadele ekipleri on dört şüphelinin yakalanabilmesi için bir şafak operasyonu düzenledi. Drone destekli operasyona iki yüz polis katıldı. on dört şüphelinin yakalanması için bu operasyon başlatıldı demiştik. Drone destekli operasyonda on üç şüpheli kıskıvrak yakalandı. Adreslerinde yapılan arama tarama faaliyetleri hali hazırda devam ediyor. Bir şüphelinin yakalanabilmesi için ise çalışmalar devam ediyor. Tekrar etmek gerekirse Mersin İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri iki yüz polisle birlikte DEAŞ terör örgütü şüphelisi on dört kişinin yakalanabilmesi için bir şafak operasyonu düzenlendi. Operasyonda hali hazırda on üç şüpheli gözaltına alındı.